Cihan, bana oğlum deme artık. Sen kendi çocuğunu kendi ellerinle öldürdün. Mukadder. Yine kim kafanı karıştırdı senin? İftiraya uğruyorum oğlum. Cihan, bana her şeyi amcam söyledi. Cihan Gurur'un babası ben değilmişim. Bana hiç tanımadığım birinin çocuğunu senin diye verdin. Nusret. Eğer biz batarsak sen de batacaksın Mukadder. Beyza. Aynen öyle. Mukadder. Ne kadar istiyorsunuz? Nusret. Altın, gümüş, elmas. Hepsini vereceksin. Hançer. Artık parmaklıklar mı girecek aramıza? Ne olur arkana bakma. Hem kendin hem de oğlun için. Metin. Onları bul, cezalandır ve onurunu kurtar. Doğmamış çocuğun için yapabileceğin en onurlu şey bu olacak. Herkese merhaba. Cihan, Cihan Gurur'un öz oğlu olmadığını öğrendi. Annesi Mukadder'in ihanetine inanmak istemedi. Doktor bebeği getirdiğinde Cihan ellerini uzattı ama tutamadı. Gözyaşları içinde bebeği bırakıp gitti. Yine de Cihan, Cihan Gurur'a sahip çıkmaya devam edecek. Konağa gitti ve Mukadder'in her şeyi itiraf etmesini istedi. Kalpleri güçlü Sinem, Hançer ve Cihan için yorumlara kalp bırakmayı unutmayın. Psikopat Metin, Melih'i çuvala koyup denize attı. Melih hala hayattaydı.